Euro 2024'te sandığımızdan çok daha şanslıyız. Biliyorsunuz her turnuvada bir ölüm grubu olur ve onların arasından çok güzel bir şekilde sıyrılarak bence mükemmel bir kura çekmiştik. Peki bu ölüm grubu dediğimiz olay nereden çıktı? Ve bu turnuvanın gerçek ölüm grubu hangisi? Bir spoiler vereyim, bence sandığınız grup değil. Rakamlarla birlikte anlatmaya çalışacağız. Ama sizce ölüm grubu hangisi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası ve Şampiyonlar gibi turnuvalarda gördüğümüz bir gerçek ölüm grubu. Hatta uluslararası basına ilk ölüm grubu lafı da Meksikalı gazeteciler tarafından 1970 Dünya Kupası'nda son şampiyon İngiltere, ondan önceki finalistler Brezilya ile Çekoslovakya ve Romanya'yı içeren 3. grup için denmişti. O zamandan beri sürekli turnuvalarda 4 takımlı çok güçlü grupların olduğunu gördük. Özellikle bazen de 3 tane çok güçlü takım oluyor, bir tane takım biraz daha ezilenlerin sesi oluyor. Bazen de bu takımların muazzam sürprizlerini görüyoruz. Örneğin 2014 Dünya Kupası'nda Costa Rica, İngiltere, İtalya, Uruguay'ın önünde namağlup bir şekilde lider olarak gruptan çıkmıştı. Yine bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund, Newcastle United, Milan ve Paris Saint-Germain'in olduğu gruptan çıkıp finale kadar yürümeyi başarmıştı. Peki şimdi sıra geldi Avrupa Şampiyonası'ndaki ölüm grubu hangisi? Pek çok haber sitesi, hatta olimpiyatların resmi sitesi bile İspanya, İtalya, Hırvatistan ve Arnavutluğun olduğu B grubunu ölüm grubu olarak nitelendiriyor. Ama burada Fransa, Hollanda, Avusturya ve Polonya'nın olduğu D grubu içinde benzer yorumlar yapılıyor. Genellikle bu ölüm grubu sıfatı takımların geçmiş performanslarına göre nitel bazda yapılırken biz bugün nicel bazda, yani rakamlarla birlikte hangi grubun gerçekten ölüm grubu olduğunu ve en güçlü en güçsüz grubu bulmaya çalışıyoruz. İlk olarak ülkelerin mevcut gücünü belirleyen en önemli kriter tabii ki FIFA sıralaması. FIFA sıralamaları takımların çıktığı maçlarda kullanılan ELO metoduna göre seçiliyor. Yani bir takımın çıktığı maçın önemi, maç sonucu, tahmin edilen sonuç gibi rakip takımın gücüne de bakarak bir puan alınıyor. Dolayısıyla FIFA sıralamasını alarak hem puana göre hem de sıralamalara göre bir ortalama çıkarak hangi grubun daha güçlü olduğunu bulmaya çalışacağız ilk. Nisan ayındaki FIFA sıralamalarına göre her iki kriterde de 15.5 sıralama ortalaması ve 1667,31'lik FIFA puanıyla D grubu zirvede. Çünkü bu grupta hem dünya ikincisi Fransa hem de dünya yedincisi Hollanda var. Ve bütün takımların da ilk 30'da olması burada dikkat çekiyor. Gruplar arasında ikinci gözüken B grubunda ise Arnavutluk hariç diğer 3 ülke 8, 9, 10 diye sıralanmış durumdalar. Ki bizim bulunduğumuz grupta 39,25 sıralama puanı ve 1519,82 FIFA puanı ortalamasıyla son sırada. Çünkü burada Portekiz haricinde biz de dahil hiçbir takım ilk 30'da bulunmuyor. Ancak diğer 3 ülkenin güçleri sıralamaya göre ve puana göre değişiklik gösteriyor. Ülke sıralamalarını baz aldığımızda Almanyalı A grubu 3. sırada, çünkü sıralaması en kötü olan İskoçya sadece 39. sırada. Buna karşılık 4. olan C grubunda Sırbistan 57. sırada ve 5. olan E grubunda Romanya ile Slovakya 46. ve 48. sıradalar. Ancak FIFA puanına göre baktığımızda A grubu bu sefer 5. sıraya kadar düşüyor. Çünkü A grubundaki en iyi takım Almanya 16. sırada. Gerçekten kötü. C grubunda ise genel sıralamada dünya 4.sü İngiltere ve E grubunda dünya 3.sü Belçika yer alıyor. Onlar da açıkçası puanlarıyla birlikte grubu birazcık daha yukarı taşıyor. A grubundaki en güçlü ve en zayıf takım arasında yaklaşık 47 puan fark varken C grubunda 367, E grubunda ise 334 puanlık fark var. Yani FIFA'nın sıralamaları bize B ve D gruplarının en güçlü gruplar olduğunu, A grubunun ise kendi arasında en dengeli grup olduğunu gösteriyor. Diğer gruplarda da dominant bir tane takım ön plana çıkıyor. Peki bahisler ne diyor? Oraya gelirken futbolun akıl yönünü gösteren videolarımız için kanala abone olursanız Avrupa Şampiyonası boyunca birlikteyiz. Teşekkür ediyorum. Oddschecker sitesi hangi takımın şampiyon olabileceğiyle alakalı 26 farklı bahis sitesinin ortalamalarını alıp genel bir bahis tablosu oluşturdu. Son şampiyonun ikincisi İngiltere lider gözükürken arkasından gelen Fransa'da son Dünya Kupası ikincisi biliyorsunuz. Yine inanılmaz bir formla gelmeseler de ev sahibi kontenjanıyla birlikte Almanya'yı da 3. favori olarak konumlamışlar. Türkiye 11. sırada yer alıyor ki önceki turnuvada pek çok otoritenin bizi sürpriz takım olarak gördüğünü ama onları yanılttığımızı düşünecek olursak yine bile bizi iyi bir sıraya koymuşlar. Peki grupların bahis sıralamalarını değerlendirdiğimizde nasıl bir sonuç çıkıyor ona bakalım. İlk iki yine aynı, hatta ortalamaları bile aynı. B ve D grupları 10,25 ile liderler. Bu iki gruptan toplamda 5 takım bahis tablosunda ilk 10'da yer alıyor. A grubu 11,75 ile 3. İngiltere'de C grubu 12. 4. bizim grubumuz F grubu Portekiz'e rağmen 14,75 ile 5. ve son olarak E grubu 6. sırada gözüküyor. Burada Belçika dışındaki takımların ilk 10 dışında olması, hatta Romanya ile Slovakya'nın son 5'te olmasının da büyük bir payı var. Tabii ki sadece güncel performanslara göre hangi grubun ölüm grubu olduğunu söylemek de nicel anlamda bizi yanıltabilir. Sonuçta geçmiş performanslar, özellikle son 10 yılda bu ülkelerin futbol anlamında nasıl bir gelişmişlik seviyesine gelmiş olduğunu da anlamak lazım. Bu da bize kesin bir sonuç vermez ama farklı bir ipucu verebilir. Dolayısıyla sıradaki değerlendirmelerimizi milli takımların son 3 yıldaki performansına göre yaptık. Son Avrupa Şampiyonası, son Dünya Kupası, son Uluslar Ligi ve Euro 2024 elemelerini baz alıp her biri için bu 24 takımı değerlendirdik. Euro 2020 ve Dünya Kupası için finallere kalamayan takımların elemelerde topladıkları puanlara göre bir değerlendirme yaptık. Hatta elemelerde aynı maç sayısına sahip olmayan takımlarda sonuncuyla oynanan maçları bile çıkardık ki daha dengeli bir puan sıralaması oluşsun. Tabi burada da playoff'a kalmayı başaran takımları yukarı yazmasını unutmadık. Bu sınıflandırmada en yüksek sıradaki takımlar en düşük puanı alıyor. Yani birinci takım 1 puan, 24. takım 24 puan alacak şekilde bir dağılım yapılıyor. Euro 2024 elemeleri içinse Almanya dışındaki 23 takımı baz alıp son sıradaki takıma 23 puan verdik. Ve bu 4 turnuvada toplanan bütün puanların ortalamasını aldık. Tabii ki Almanya'yı 3'e bölerken diğer ülkeleri 4'e böldük. Genel sıralamaya bakınca en başarılı takım Uluslar Ligi şampiyonu olan ve 3,5 puan alan İspanya. İspanyolların ardından gelen Belçika, Fransa, Portekiz ve İngiltere'nin 6,5 puanları var. Türkiye 16,25 ile 18. sırada bulunuyor. Hangi grubun daha güçlü olduğuna da buradaki puanların ortalamasıyla bakacağız tabii ki. En iyi sonuçlara yine 9,6 puanla B grubu, 10,2 puanla da D grubu sahip.
A ile C grupları 12 ile 13 puan arasında. E grubu 14,7 puana sahipken bizim bulunduğumuz grupsa 14,75 puanla yine en zayıf grup olarak göze batıyor. Çünkü turnuvaya ilk kez katılan Gürcistan tam 22,5 puana sahip ki bu olabilecek en düşük puan neredeyse. Onların da bizim grubu aşağı çekme konusunda etkisi gerçekten büyük. Keza grubumuzdaki takımlardan sadece Portekiz ilk 12'de yer alıyor. Bu aslında grubumuzun kolay olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü baktığımız zaman Çekya bizim önümüzde yer alıyor. Ancak diğer gruplara kıyasla kolay bir grup olduğu da aşikar. Tabii bu kıyaslama metodunu daha da güzel bir şekilde teyit edebilmek için birazcık daha derine indik. Ve başka bir turnuva performansı metodu oluşturduk. Bunda 3 tane farklı ana madde var. İlk olarak sıralamalar ve puanlamalar ters orantılı. Yani birinci takım 24 puan alırken 24. takım 1 puan alıyor. İkinci olarak katsayı ekledik. Yani en güncel turnuva için 4x puan alırken sonrakiler için 3, 2, 1 kat şeklinde ağırlıklı bir ortalama sağladık. Son olarak baz aldığımız turnuvalar son 2 Avrupa Şampiyonası ve son 2 Dünya Kupası oldu. Birazcık kafa karıştırmış olabilir, o yüzden bir örnekle açıklayayım. Bu sene turnuvaya katılacak takımları sıraladığımızda Euro 2016'da 14. olan Türkiye 11 puan topluyor. 2018 Dünya Kupası'na katılamadığımız için eleme performansımızla 20. oluyoruz. Yani buradan 5 puan geliyor. 2 katsayı ile birlikte 10 puan kazanıyoruz. Euro 2020'de 19. sırada olduğumuz için 6 puan geliyor ve 3 katsayı ile birlikte 18 puan kazanıyoruz. Son olarak playoff oynadığımız 2022 Dünya Kupası için de 16. sıradayız ve 9 puan 4 katsayı ile çarpılınca 36 puan geliyor. Toplamda 75 puana sahibiz. Yani ortalama olarak 18,75'lik bir puan bizi genel sıralamada 19. yapıyor. Yani son 4 büyük turnuvada ne kadar başarısız olduğumuz ve bu Avrupa Şampiyonası'nda da aslında son 4 turnuvaya bakınca en güçlü 19. takım olduğumuzu görüyoruz. Bu sefer İngiltere 52,5 puanla lider ki bunda dünya dördüncülüğü ve Avrupa ikinciliğinin de payı var. Peki grup ortalamaları ne diyor ona bakalım isterseniz. İlginç bir durum var. Sıralamalar bayağı değişiyor. D grubu 39 puanla lider ki bu grupta son iki Dünya Kupası'nda final oynayan Fransa olduğunu unutmayalım. Son Avrupa şampiyonu İtalya'ya sahip olan B grubu 37 puanla ikinci sırada. Ardından 31,69'lu İngiltereli grup C grubu geliyor. 30,25 ile Almanyalı A grubu ve 27 puanla Belçikalı E grubu geliyor. Yine bizim grubumuz 23,56 ile son sırada. Peki sonuç olarak ne diyebiliriz? Nitel olarak değil, nicel olarak B ve D grupları gerçekten ölüm grubu kıvamında. Çünkü her türlü sıralamada bu iki grup yukarı çıkıyor. D grubunda Fransa ve Hollanda gibi iki güç olsa da Avusturya özellikle çok iyi geliyor buraya ve Polonya'nın da genel sıralamaları iyi olduğu için B grubundaki 3 büyük takıma rağmen sık sık karşı karşıya gelebiliyorlar. Çünkü özellikle Arnavutluk orada ortalamayı sürekli düşürüyor. A grubu ise en dengeli grup gibi gözüküyor. Almanya'nın genel gücünün zayıflamasıyla birlikte gerçekten herkesin birbirini yenebileceği bir grup gibi gözüküyor. C, E ve F grupları ise birer dominant takıma sahip. Onların gerilerindeki üçer takımsa son 16 için birbiriyle kapışabilecek potansiyelde. Buradaki toplam 12 takımın 3'ü FIFA sıralamasında ilk 10'dayken 8'i FIFA sıralamasında ilk 40'ta yer alıyor. Ama tabii tüm bunları tek bir potada eritirseniz rakamlar her zaman yalan söyleyebilir. Çünkü konu futbol olduğu zaman ve bir şampiyon olduğu zaman her şekilde sürprize açık olmalıyız. Siz en çok hangi grubu heyecanla bekliyorsunuz? Aşağı yazarken buradan da Avrupa Şampiyonası tahminlerime göz atabilirsiniz. Kim şampiyon olur turnuvadan bir ay önce değerlendirmiştim. Yine 1-2 gün içerisinde yeni tahmin videomda yayında olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın.